Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci'den yeni bir video ile daha yine sizlerle beraber. İkilinin şu sıralar yan yana e, çok az fotoğrafları olduğunu biliyorum arkadaşlar. Onun için de onların ayrı ayrılıkta paylaştıkları en güzel görüntüleri bir araya getirip sizler için özel ve özenli videoları hazırlamaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip kanalımıza destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.